Yeniden okul çalışmamız lazım.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba, merhaba.
Derse girmek istemiyorum.
Ben de derse girmek istemiyorum. Zaten ödevimi de yapmadım. Aa, benim de uykum var.
Bir fikrim var. Dersten gidelim mi?
Evet, evet.
Merhaba çocuklar. Nerede herkes?
Hadi kızlar birazcık jimnastik çalışalım.
Aa, çok sıcak.
Başım ağrıyor sıcaktan.
Biliyorum, dondurma yiyelim.
Evet, dondurma.
Evet, çok seviyorum.
Benim öğrenciler böyle yapmaz böyle bir şey.
Ah, dondurma işe yaramadı.
Aa, çok sıcak. Biliyorum, şimdi geleceğim. Buzlu su. Aa, çok soğuk.
Çok güzel.
Evet, evet.
Buzlu su içiyorlar.
Su içtik, dondurma yedik ama hala işe yaramadı. Biliyorum, havuza gireceğiz.
Yasak! Yeter! Yeter havuz! Herkes sınıfa! Çabuk! Fazla dondurma yemek yok.
Tamam. Anladık. Anladık.
Şapkasız güneş altında fazla gezmek yok. Soğuk havuzda fazla yüzmek yok. Ve soğuk içecek de yok.
Tamam öğretmenim. Tamam.
Kurallar bilmek lazım ve uygulamak lazım. Dersten kaçmak yok.
Bir daha dersten kaçmayacağız.
Bir daha dersten kaçmayacağız.
Söz veriyoruz.
Söz veriyoruz.
Bir dakika sonra ders başlıyor. Hemen gelin.
Merhaba öğretmenim.
Günaydın. Merhaba öğretmenim. Çantam düştü.
Meryem, hadi ders başlıyor.
Ders başlıyor. Bunu yazıyoruz. Aa, başka kalemim yok. Elis, senden bir tane kalem alabilir miyim?
Kalem tıraş getirseydin.
Öğretmenim, benim kalemim kırıldı. Bana kalem verir misiniz? Ha, tamam. Ders bitiyor. Ne yazdıysanız verin.
Bu ne? Dersimiz matematik. Kim gelsin? Meryem. Meryem.
Elis, Elis. Cevap ne? <gasps> Meryem. Öğretmenim, öğretmenim.
Doğru. Ha, ne Elis?
Meryem'in ellerine bakın.
Meryem göster elini. Diğer elini. Meryem, Meryem çok kötü. Eksi koyuyorum sana. Ders bitiyor. Şimdi yemeğinizi yiyebilirsiniz. Elis biraz paylaşır mısın? Okul bitti, çıkabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz öğretmenim. Görüşürüz Meryem canım arkadaşım.
Ne? Canım arkadaşım mı? Ben senin arkadaşın değilim.
Hepsini ben yaptım.
Çocuklar okul başlıyor. Neredesiniz?
Meryem bak yeni kalemlerime. İstediğini alabilirsin. Meryem senin için.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Dersimiz matematik. Kim gelsin? Meryem.
Meryem. Meryem 8 artı 8 16 eder.
Teşekkür ederim Elis.
Parka gidelim mi?
Olur. Biz arkadaşız.